Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta şey yapabiliriz, ee, örümcek adam modu açabiliriz, onu göstereceğim. Ee, ilk önce Mastercraft diye bir uygulama var. Şöyle Mastercraft. Şöyle ona giriyoruz. Oradan Addons'a giriyoruz. Oradan Fantastic diyoruz. O Fantastic bölümünden iniyoruz, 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 indik, indik, indik. Şurada Poppy Playtime var. Orada Poppy Playtime varsa e, az daha iniyoruz ve Spider-Man No Way Home diyor. İşte buna giriyoruz. Bazen arkadaşlar böyle reklam verebiliyor. Gördüğünüz gibi. Bu oyunda bilmiyorum ama belki gerçekten yapıyor olabilir. Şöyle. Arkadaşlar böyle gösterdiği gibi. Bu oyunda gerçekten böyle uçuyor muyuz falan derseniz hayır, uçamıyorsunuz. Ama şu zırhlarını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu zırhları alabiliyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.